Şimdi sırada Çok Örgüt Çok İş Midir? Her Şey Yalnız Biz Mi Biliriz isimli sunumuyla K'eref Yalçın Karadaş.
Herkese saygılar sunuyorum. En sabırlı, dayanıklı kesim kaldı. Dün ve bugün belli saatlerde yüzde doksan dolayında doluydu burası. Ama biz muhalifler çıkınca kürsüye maalesef yüzde yirmi beşlerde kaldı. Saat olarak da sekiz saatin içinde iki saatlik bir sapma var. Bu da yüzde yirmi beş ediyor. yüzde yirmi beşlik bir konuşma yapacağım. Şimdi şu şeyi yanlış koymuşsunuz arkadaşlar, dakika şeyini. Buradan okuyamıyor arkadaşlar. Sanki bunlar konuşuyormuş gibi. Herkes yirmi dakika, yirmi beş dakika konuştu. Bu, bu iş gerçekten artık şakadan öte bir şey. Yaşar bile uyamadı buna ya. Yani Yaşar burada değil ama Yaşar çok dikkat eder. Ama bizim buna dikkat etmemiz lazım. Ben burada gençlerin daha yoğun olmasını istiyordum. Maalesef yok. Yine de çok kısa. Zaten ben sunumumu maksimum on dakikalık yapmıştım ama sunum üzerinden konuşmayacağım artık. İki gündür en erken gelenlerden biriyim. En erken gelen olduğum halde en geç gideceklerden biri olarak eski konuşmalardan da bir şeyler tırtıklayarak sizi uyutmamaya çalışayım. İki arkadaş kaldı. Umarım uyutmam arkadaşlar. Şimdi ben yüz ellinci yılda Çerkesler güncel ve gelecek diye bir başlık içinde konuşuyorsak şunu anlıyorum. Çocukluğumdan beri bu toplumun içinde bir şeyler yapmaya çalışan birisi olarak şunu anlıyorum. Burada bir eksik var. Dün, dünü çok kısa söylemek lazım. Günceli bugünü söylemek lazım ve bundan sonra, bu toplantıdan sonraki toplantılarda da ki bu toplantılar mutlaka düzenlenmeli ve bu toplantılar insan sayısını ve konuyu azaltarak, konuşma süresini çoğaltarak ve bir sonuca ulaşarak ve bu sonucu kendi kamuoyumuza, Türkiye kamuoyuna ve dünya kamuoyuna ilan ederek olmalı. Aksi halde ciddi şekilde zaman kaybediyoruz ve insanları yoruyoruz, bıktırıyoruz. Dün neydi? Ben çok kısa geçeyim. Herkes buradaki derneklerimizin tarihini biliyor ama biz bu derneklerin tarihini de yazacağız inşallah Yaşar'la. Çok ilginç şeylerimiz var. Çok ilginç bir toplumuz arkadaşlar, sevgili büyüklerim. Dün çok geriye gitmeyeyim. Herkesin bildiği şeyler ama Demokrasi için Çerkez Girişimi diye bir şey yapmıştık biz iki bin dokuzda. Hatırlayanlarınız var mı bilmiyorum. Diçek diye geçiyordu. Dün bu Diçek işte bugün olduğu gibi, dün olduğu gibi şu kürsülerde ve burada birbirinden farklı düşünse de Çerkez ulusal sorununa, demokratikleşmeye, dünyanın geleceği içindeki yer alacak Kafkas halklarına ilişkin sözü olacakları bir araya getirelim de bir örnek olalım diye başlatmıştık iki bin dokuz yılında. Cidden çok farklı görüşlü arkadaşlarla bir araya geldik.
Hikayemizin çok önemli bir kısmını teşkil edecek bu kitabımızda. Ve bu diçek KAFFED yönetimi tarafından engellenmişti. O günlerden bugünlere geldik. Nasıl engellenmişti? Konuşacağımız yerlere gidilerek, telefon edilerek konuşturmayın. Bu adamlar tehlikelidir. Bu adamlar bir de Çerkez ismi almış. Sakın itiraz etmesin kimse, belgeler elimde. Yani bunların mailleri elimize yanlışlıkla düştü ya. Bir de dikkat edin lütfen. Tabii onlar burada değil. O mailleri atan abilerimiz burada değil.
Ama burada olmayanlar hakkında.
Şimdi o günden bugüne nasıl geldik? İşte çok farklı insanlar, çok farklı düşünen arkadaşlar. Hepimizin hakkında sanal alemde atıp tuttuğu insanlar bir araya geldi. Kıyamet mi koptu? Hayır. Hiçbir şey olmadı. Birkaç eksik dışında farklı düşüncedeki inisiyatif ve gruplar bir araya geldi. Ben çok mutlu oldum. Hayatımın en mutlu günlerinden biri, biliyor musunuz? Bana göre bu son derece önemli bir dönüm noktasıdır toplumumuz için. Tabii değerlendirebilirsek. Ama bir iki eksik oldu. Burada davetlerde eksik oldu bana göre. Ya da davet edilip de gelmeyen birileri var. Onların da geleceği, fakat gerçekten proje üretebilecek, boş laf etmeyecek insanların, örneğin Yaşar'la ben hep örnek veriyorum. İkimizi de çağırmanız gerekmiyor. İkimizi de çağırmayın. Çağırıyorsanız ikimizi de birden çağırmayın. Birimizi çağırın. Söyleyeceklerimizi söyleyelim. Ne bileyim, Çerkezi yurtseverlerinden birisini çağırın. Demokra- Çerkez Demokratik Hareketi ile ilgili gençler iki tane uyanıklık edip konuşma yaptı bugün. İki defa Demokratik Çerkez Hareketi miydi? Çok akıllıca böyle iki konuşma yaptılar. Şimdi bunlardan bir temsilci çağırın. Çerkez Dernekleri Federasyonu'ndan birisini çağırın. Kafkas Dernekleri, Abhaz Dernekleri Federasyonu'ndan birini çağırın ve şunu yapmayın artık bana kalırsa. Haddim olmayarak söylüyorum. Bu grupların tamamı bu örgütlenmenin, KAFFED örgütlenmesinin içinde yer alacaktır diye bir zihniyet yok. Bu insanlar, bu gruplar, bu inisiyatifler özgürlüklerini koruyarak, farklılıklarını koruyarak belirli projeler dahilinde KAFFED'in de içinde olduğu projelerin içinde çalışabilirler. Ve benim idealize ettiğim bugün ve dün de bir takım arkadaşlarımızın ve çoğunlukla arkadaşların ifade ettikleri bir üst yapıya, daha siyasal bir üst yapıya kavuşabiliriz. Eğer biz bunu yapabilirsek, benim bugüne kadar çektiğim bütün sansürlenmeler, yok sayılmalar, çeşitli insanların emeklerinin boşa mı gidiyor diye hayıflanmaları, Muhittin abinin yıllardır çalışıyorum, ne noktaya geldim diye kendini değerlendirdiği günleri tahmin ediyorum. İşte burada büyüklerimiz var, çok saygı duyduğum insanlar. Bu insanlar yüreği rahatlar, yüreği ferahlar ve bu şekilde biz ancak bu toplumu dünyada var etmeye devam edebiliriz.
Değerli arkadaşlar, sevgili büyüklerim, şu anda içinde yaşamış olduğumuz ülke diaspora Çerkezlerinin ve Adiye Abhaz grubunun en yoğun olduğu, en etkili olduğu ülke olmasına karşın bin dokuz yüz yirmi üçlerde başlatılan tasfiye hareketinin sonuçlanmak üzere olduğu bir dönem. Bugünler son derece ilginç kırılma noktaları bizim için. Bilmem farkında mısınız? Mecliste bir tane bakanımız yok. Bilmem farkında mısınız? İktidar partisinin içinde de, muhalefet partilerinin içinde de etkili insanlarımız yok. Olanlar son derece pısırık bir şekilde, Sayın Özkoç'u tenzih ediyorum. Dünkü konuşmayı yapan değerli arkadaşımızı tenzih ediyorum. Onun gibi bir iki insan daha var ama yok. Bu bana son derece sistematik bir tasfiye hareketinin devamı olarak geliyor. İsterseniz bu çocuk kafayı yemişti. Kemalist devletin yapamadığı ve bitiremediği işi İslamcı Kemalistler hallediyor. Yani şu anda bizim esamemiz okunmuyor. iki bin on beş seçimlerinde de eğer dağınıklığımız, o bizim engellendiğimiz dış zamanları, ondan önceki zamanlar gibi, sevgili Murat kardeşimin elli defa önerdiği önerileri dikkate almayan bir KAFFED olacaksa lütfen olmasın. Artık o işleri geçelim. KAFFED'in yaptıklarını takdir ediyoruz. Bu tarihimize geçti. Yaptığı bütün doğruların yanındayız. Yanlışlarını da eleştirdik, eleştirmeye de devam edebiliriz. Ama artık dünyanın eski dünya olmadığı gibi topluma bakışımızın, grupsal psikolojiye bakışımızın da değişmesi lazım. Benim gibi düşünmüyorsan seninle muhatap olmam. Böyle bir saçmalık olur mu? Ben geçmişte defalarca birçok kurumun başındaki insanlara rica ettim şu toplantıları yapmalarını. Bakın en az on yıl önceden beri rica ediyorum. Bana en güvendiğimiz, en sevdiğimiz, en saygı duyduğumuz, en yakışıklı, en güzel abilerimiz ve ablalarımız, onlarla bizim işimiz olmaz Yalçın dediler. Siz kimsiniz ya? Neyi işiniz olmuyor sizin? Yani bu toplum sizden mi ibaret? Yani özür diliyorum bu söylemimden dolayı ama bu çok enteresan bir ifadeydi benim için. Yani biz onlara elimizi uzatmayız. Siz kimsiniz? Hiçbir kuruluş, hiçbir kurum bu toplumun kronikleşmiş sorunlarını çözebilecek güç ve yeterlilikte değildir. Biz omuz omuza olmak zorundayız. Tahammül etmek zorundayız birbirimize. Tahammül edemezsek, omuz omuza olamazsak, kendimiz konuşup kendimiz dinlemeyi yok edip artık dünyaya kendimizi ifade edemezsek cidden yazıktır hepimize, günahtır ve ayıptır.
Şimdi Ergün arkadaşımız geldi. Dakikaya bakayım. Kesinlikle aşmayacağım. Ergün arkadaşımız geldi. Burada dolmuş arkadaşım yani. Patlayacak neredeyse. Ama ya Ergün arkadaş burada mı bilmiyorum. Arkasından da Ergün. Tamam, selam. Ergün'ü çok seviyorum. Ya Ergün, biz bunları on sene önce söylerken bize kızıyordunuz. Bu böyle olmaz demedik mi? Dönüşçülük böyle olmaz. Dönüş denen şey uluslararası bir olaydır. Dönüş denen şey farklı bir örgütlenme gerektirir. Dönüş olmazsa olmazdır. Ancak bu psikolojiyle, bu yaklaşımlarla insanların tek tek kendinden fedakarlık ederek yerleştiği bir ülkede ben dönüşçüyüm diyerek bu işler yürümüyor arkadaşlar. Ben dönüşün en eski hareketin başladığı günlerden beri o işin içinde oldum. Belli bir dönemden sonra yeter dedim. Burada bir yanlışlık var. Şimdi bu bir yüzleşme olduğu için söylüyorum. Birazdan sorularınızı da almak isterim. Açıklama da yaparım ama bugün yüzleşme zamanı. Güzelce içimizdekileri konuşalım. Keşke gençlerin de olduğu, yüzde doksan dolu olduğu zamanlarda konuşabilseydik. Bir dahaki sefere çağırırsanız konuşuruz. Ama <laughs> evet, yani ben kendimden çok memnun, kendimi çok beğenen bir insan değilim. Cidden bazen insanları rahatsız ederim. Bunun farkındayım. Geçmişte de rahatsız ettim. Ama benim işim, benim işim sahiden ortada bir saçmalık varsa, kaba söylüyorum, rahatsız etmektir. Ben bunu okulda da yaptım, askerde de yaptım. Hepsinde cezamı çektim, iş hayatında da yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Yani herkes her söylenene inanmamalı. Böyle bir şey yok dünyada. Buradaki insanların hiçbirinin samimiyetinden kuşku duymuyorum. Ama öyle bir zamanlar yaşadık ki iki bin on bir yılında son dakikada aday oldum. KAFFED Genel Başkanlığı'na. Son dakikada. Son gün. Neden aday oldum biliyor musunuz? Utandım yani böyle numaralardan. Açık söylüyorum. Olmaz böyle bir şey. Hazırladığımız, o gün hazırladığımız deklarasyon burada var. Hiçbirine uyulmadı. Böyle bir şeye gerek yok. Açık ve net olmak lazım. Yalçın, senin tarzını beğenmiyoruz. Senin üslubunu beğenmiyoruz. Ya, Yaşar, sen şöyle bir adamsın. İnci, sen böyle bir kadınsın. Biz sana güvenmiyoruz diyebilirsiniz. Denilebilir. Ama bu insanları ötelemek, insanları yok saymak, insanları pasifize etmek, telefonlarla halledemiyorsanız en yetkili, en yakışıklı abinizi İzmir'e göndererek sakın Yalçın'ı burada konuşturmayın demekle olmaz. Bakın konuşuyorum işte. Ve buraya gelinmesinde müsebbip olanlardan biri olduğum için, birileri beni bana gıcık olduğu için de çok mutluyum.
Çünkü bu toplum hak etmiyor ya bu şeyleri. Bu toplum benim buradan konuşmamı normalde eğer biz kâbze kâse bize dediğimiz, atalarımızdan devraldığımız, miras devraldığımız ama her gün tükettiğimiz eski kültürümüze, onurlu duruşumuza göre davranırsak benden önce burada konuşması gereken çok insan olmalı. Bana kalıyor ya. Benim işim mimarlık. Ben siyaset bilimci değilim ki, dil bilimci değilim ki. Dil tartışmaları yapılıyor. Daha tartışma başlamadan, alfabe tartışmaları başlıyor, daha alfabe tartışmaları başlamadan. İnsanlar, bir takım kesimler, bir takım gruplar, bir takım abiler, bir takım ablalar tak kesiveriyor. Latince'yi Latin dil zanneden, Latin alfabesini Latin dil zanneden, Kiril alfabesini Kiril dil zanneden insanlar tartışıyor ama sonra. Yetkin insanlar tanış, tartışmıyor. Bilim insanları, dil bilimci tartışmıyor. Beni konuşturuyorlar. Böyle bir şey olur mu? Neden bizim dil bilimcilerimiz yok mu? Var. Yani Ber Hikmet'i gördüm bugün. O toplantıya gelmiyor. Ben olsam gelirim. Ben giderim. Ama Ber Hikmet daha benden daha elit, daha şey bir insan gitmiyor. Bazı şeylere rahatsız ama özetle söylemek istediğim şu. Konuşarak karşılıklı yüz yüze gelerek kimse kimseye hakaret etmiyorsa, yalan söylemiyorsa, temelsiz suçlamıyorsa ve önlerinde kutsal bir ödev varsa, bir toplumu, bir takım halklar topluluğunu insanca yaşatmak, bu dünya kültürü içinde yerlerini sağlamlaştırmak istiyorsa biraz tahammüllü olmalı. Sevmediğimiz insanlara da merhaba diyebilmeli ve yüz yüze konuşmalıyız. Arkasından atmaya gerek yok. Saygılar sunarım.